Dedim hiç böyle istemiyormuş gibi durmuyor. Yüzün gülüyordu gayet. Ne yapayım dedi. Melis yani o an şaka yaptığının farkındaydım. Şimdi bozayım mı orada, kırayım mı illa Melis'i dedi.
Yalan.
İşte o dedi geldi dedi sonuçta dedi bu şekilde davrandı bana işte ahtapot akbaba gibi üzerime üşüşünce dedi. Ben de dedi zaten kalktım gittim dedi. Sonra yine geldi ne yapmamı bekliyorsun Nur dedi. Ben de dedim ki valla dedim görüntüde hiç öyle istemiyormuş gibi durmuyordun dedim.
Biz de onu dedik.
Aynen.
Şimdi burada izleyen herkes dedim bunu anlıyor dedim. Ben de dahil.
Zaten öyle de.
Neden peki bunu anladık biliyor musun Nur? Çünkü orada Melis ona sarılmış. Tamam Melis'i biliyoruz. Melis yapar abi. Melis ona orada sarılmış. Melis otur diyor böyle, otur diyor. O kalk böyle, Melis bir dakika ya dur. Ne otur kalkıyorum. Şuraya geç ya da ben oraya geçeyim diyebilir. Ama ha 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 yapıp ayak böyle.
Ha, ciddi bir tavırla diyebilir.
İşte ben de onu söyledim zaten. Madem istemiyorsan ciddi bir tavır al. Bana diyor ki ben diyor Melis'le asla imkansız olmayacağını sen de biliyorsun diyor.
Net.
Bu iki dünya bir araya gelse Melis'le olmayacak ya diyor.
Net dedi.
Olmayacak yani. Sen bunu bir kafana sok artık diyor yani.
Ama şöyle bir şey, Melis'le bak seni tamamen kaybetmek istemiyor Nur. Çünkü Semih ikinizin de peşinden koşmasını seviyor. Şu an egosu okşanıyor. Bunu sen de farkındasın değil mi? Yani ya aptal değiliz hani, tanıyoruz.
Ya bak Melis'in onun peşinden koşması hoşuna gidip gitmiyor mu bilmiyorum.
Yani arkadaş gibi kalın açıklama yapıyor
Bazen bak şimdi
Tavırları hoşuna gidiyor gibi mi
sana.
Melis'le yaşadığı polemiği benle yaşamıyor.
değil mi üslubu?
Mesela Melis de diyor ki benim adımı ağzına alma diyor. Hiçbir şekilde istemiyorum. Benimle ilgilenmeni, bana yaklaşmanı istemiyorum. Şimdi benle böyle bir polemiğe girmiyor.
Ama bunu gülerek söylüyor.
Çünkü bizim güzel bir geçmişimiz var. Bunu da hani şey yapmak istemiyor.
Sana açıklama yapıyor.
Melis daha sert üsluplu, sen daha sakin üsluplu olduğu için Semih ona dik gidiyor bazen.
Açıklama yap.
Ama ilgilenmesi...
Yo, biz burada Semih'le çok fazla tartıştığımız zaman, ben üslubumu değiştirdiğim zaman da Semih bana hiçbir zaman böyle bir cümle kurmadı yani.
Ya onun dışında Melis'e karşı üslubu gayet hani şey, Melis ona yanaştığı zaman gülüyor, ediyor, daha da yanaş bana diyor yani.
Evet. Yani yanaşma
Ya bence Semih'in genel
Ya bak
demedi.
tavrı bu.
bir erkek bir kadına çat diye bir tepkiyi koysa o kadın hayatta dönüp bakmaz zaten.
Melis değil, X. Sana bir şey değil mi Cansel? Bu Melis değil, başka X bir kişi olsa da Semih aynı tepkiyi verecek.
O zaman Semih'te problem var, ona ne diyeceğimi bilmiyorum şu an yani.
Ben sanmıyorum Melis'e özel bir şey olduğunu. Çünkü böyle bir şey demezdi.
Bak ben Semih'i çok seviyorum ama problem bu gerçekten şu an Semih'te.
Aynen yani ben. Senin gibi bir kız onunla niye olsun ki?
Ya şu an ben karışamam ki ona. Bana diyor ki sen diyor şimdi bana karışamazsın. Hesap soruyu sormaya gelmişsin ama karışamazsın. Kıskanıyorum. Kıskanabilirim yani. Gayet.
Kıskanabilirsin. Sana açıklama yapıyor ama o da.
Ben de böyle yaptım. Bir arkadaş tavsiyesi sana dedi. Bir arkadaş tavsiyesi.
Gördüm.
Bence o kadar samimi olma falan filan.
Ne diyor gördük.
Yani arkadaş olacağız artık.
Senin bana verdiğin taktiği yapıyor. Arkadaş ol dedin ya.
Ha.
Sen bana söylemiştin. Bak aynısını yapıyor.
İlk arkadaş ol.
İlk arkadaş ol demiştin. Yavaş yavaş. Sen de bunu yapıyorsun şu an. Arkadaş oldun. Alttan zemini hazırlayacaksın. Sonra inşaata geçeceksin kanka.
Şey dedi, Tankut dedi ki, kim biri dedi galiba. Emre mi dedi, Tankut mu dedi? Nur dedi burada dedi başka biriyle ilgilense dedi ne yaparsın dedi Semih'e. Semih dedi, yani ben karışmam ama Nur öyle bir şey yapmaz zaten eminim ona dedi.
Bunu da bir zamanlar sorduğumuzda beni ilgilendirmez demişti. İlk sorudu. Şimdi
Ama böyle yapıyor.
Ne yapmaya çalışıyor
değişmiş yorum.
Ben dedi, beni ilgilendirmez, istediğini yapabilir ama Nur zaten o karakterde bir insan değil şimdi.
bu?
Hani yapabilir diyor ama öbür taraftan da yapmasın diyor. Hani Nur sakın yapma diyor.
Ha.
O zaman gelmeseydin dedim.
Gelmeseydin diyorsan dedim ben de o zaman gidiyorum dedim ve geri döndüm. Sonra da ağlamaya başladım.
Allah Allah.
Gözümden
Söyleseydim ben bunun için geldim, bak sen ne tavır gösteriyorsun diyecektim.
Abi zaten sıcağı sıcağına tartıştık gitti buradan.
Ali sen ne yaptın? Ya bu evde her şey kayboluyor ya.
Çekti kapıyı gitti. Ona rağmen gittim ben hani nedir durumdasın, ne durumdasın diye merak ettim. Onu da yanlış algıladım. Yani yanlış algılıyor.
Herkes dolu abi.
Aynen.
Farkına varamıyor. Benim niye gittiğimi.
Acıları var, yaraları var, kapan olmuş.
Benim ismimin yanıp gittiğini sanıyor oraya. Ama oysa ki ben merak ettiğim için gittim onu.
No. No. Okay.
Senin o çekip gittiğin zamanda konuşmuştuk seninle hatırlıyorsan.
Yeah.
Aynı durum benim başıma gelirse ben de çeker giderim abi demiştim sana.
Çektin
Durabileceğim bir pozisyon yok orada çünkü durduğum zaman daha da delirecektim. O da zaten çok hazırdı buna.
Yeah. Ya ilk sıkıntılar boş ver geçer. Bunları her zaman yaşarsan o zaman problem var.
Onun için hiçbir şey yapmıyormuşum ben. Hiçbir şey.
Hı. Bunu da yaşaman iyi.
Benim gönlümü açmam zaten benim için çok büyük bir adım ya. Ben hazırlayamam ki abi sana her gün bir şeyler. Onlardan kastım o değil diyor. Benim kastım diyor, sen diyor bana bir şeyler yap hazırla falan değil diyor.
Nedir?
Beni diyor düşünmüyor musun? Düşünmüyorsun.
Ya Adnan kitledi mi kendini lavaboya?
Donuksun bana karşı. Ne donuğu ya arkadaş?
Adnan ne yapıyor?
Ben seni gördüğümde benim yüzümde güller açıyor.
Evet.
Ben
Kitledi mi
Senin yapın böyle.
kokunu alıyorum senin uzaktan bana doğru gelirken.
Senin yapın böyle.
Adnan.
Yani. Ben bir şeyleri aşıyorum.
O seni tanımıyorum abi.
Aynen öyle abi.
Sen Ayça, oradan girmek istemiyorum da o eski ilişkinde böyle sürprizler hazırlanırken bile ben senin yüzünün dümdüz olduğunu <laughs> hatırlıyorum.
Girme oralara abi. Öyleyim.
Ama mutlusun.
Ne yapayım abi ya? İçimde mutluyum yani. Hani kalbimde mutluluk var ona karşı.
Evet.
Ama sen bunu göremiyorsan, sen bunu başka türlü algılıyorsan.
Kadın milleti abi istedikleri gibi algılıyorlar, anlıyorlar. Anlamıyorum yani. En doğrusu var ya, yemin ederim Semih'in yaptığı en doğrusu. Onun tavrı, ben senin tavrını çok beğeniyorum abi. Vallahi.
Eyvallah.
Yemin ederim bak.
Eser'in şimdi ailesi beni istemiyor hiçbir şekilde biliyorsunuz ki.
Neden hiçbir şekilde?
Ne alaka?
Eser söyledi.
Zamanında istiyordu. Nasıl istiyorsa geri çevirir onu.
Ha işte.
Çevirirse senin elinde olur.
Neden peki bu düşünceler değişmiş?
Annesi bize hatırlıyor musunuz? Diyordu ki evlenip çıkın falan filan.
Evet.
Yani aslında ama şimdi benim ailem de tabii <laughs> tepki gösteriyor. Annem beni ağlarken görebiliyor. İşte burada yaşamanın en zorluğu da o.
Evet işte bende de öyle.
Oğlum seni üzüyor. Ay işte O oğlan seni üzüyor, bu kız seni üzüyor diyorlar bizim ailelerimiz şu an.
Ha.
Her şey çok mükemmel giderken ya düşünüyordum her şey bu kadar dört dörtlük gidemez herhalde diye düşünürken birdenbire nasıl olduysa her şey tersine döndü. Kimse birlikte olmamızı istememeye başladı ailemizde. Benim ailem ama şöyle bir aile. Hani ben yanlış ya da doğru yapıyorum. Onlar beni desteklemek zorunda ve destekleyecekler. Çünkü onlar benim ailem. Çünkü bu benim hislerime göre hareket ettiğim şey. Eser çok kötü bir insan değil yani. Bunu da görüyorlar. Yani çok kötü bir insan olsa, Eser beni kandırıyor, oynuyor olsa benimle tabii ki beni çekerler bir şekilde.
Eser zaten
Ama ben hislerim doğrultusunda gittiğim için o insan beni üzebilecek de olsa, sevindirebilecek de olsa arkamdalar. Yani onaylamasalar bile. Anladın mı?
Kaldı ki sen çocuk değilsin zaten.
Ama Eser'in ailesinin baskı yaptığını biliyorum.
İyi kötüyü ayırt edebilecek bir insansın.
Saygım sonsuz onlara. Umarım beni çok severler. Kendimi sevdirmek için elimden geleni yaparım.
Niye sevmesinler seni ya?
Ama hani bu
Ya şöyle bir durum var.
Bakayım. Ay sevilecek gibi de gülmüş.
ama bu mantalite yanlış diyorum sadece.
Hayır, senin Eser'in ailesi şimdi seni niye istemiyor? Bir sebep söyle bana.
Sebep ne?
Bilmiyorum, gördüklerinden işte ne gördüler.
Ne o zaman onu düzeltmeye çalış istemiyorsa.
Ben söyleyeyim mi olan olayı size? Şöyle bir durum var. Normalde dışarıda yapılan evlilikleri biliyorsunuz. Hani iki kişi kavga ettiğinde aileler anlatmaz ki. Çünkü eşten geçer, aileden geçmez.
Tabii şimdi burada görülüyor.
Sizin anlatmama imkanınız yok. Siz gözler önünde yaşıyorsunuz. Aile de gördüğü için direkt ön yargı oluyor.
Görüyorlar.
Benim ağladığımı görüyorlar.
Yani bir evde yaşasanız böyle olmaz yani dışarıda olsa bu iş.
Annem gelin mahvoluyor. Annem bana mesaj atıyor. Cansel sen niye böyle yapıyor bilmem ne bilmem ne. Anne diyorum hani biz iki kişi arasında olan şeyler.
Bir de burası var işte. Buranın bu yanı da var yani. Aile
Yani o yüzden
Evet.
biliyor her şeyi.
Ben unutsam ailem unutmuyor.
yoksa dışarıdaki ilişkiler çok da kavgasız geçiyor gibi bir durum yok yani.
Onun da aynı. Nasıl olacak bilmiyorum.
Ama en iyisi işte aileyi müdahale ettirmemeyi bak ben.
Kötü müsün? İlaç da alacağım. Biri mi geliyor acaba?
Dur sakin ol.
Topuklu ayakkabı. Eser topuklu ayakkabı giymemiştir herhalde bugün.
Yok kız topuklu ayakkabı.
Eser gelinler evine.
Ha.
Eser.
Benim
Senin
yemek galiba. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum.
Eser ve Semih gelinler evine diyor.
İlk defa böyle bir şey yaşıyorum.
Ya
Bütün anı
Semih.
Eser ve Tankut diyor, Cansu çağırıyor.
yaşamak için yavaş yavaş.
<laughs> Ya sen var ya artık düştün elime.
yemek mi yiyeceksiniz?
Bu ne ya? Bu artık mandalina kabukları böyle mi oluyor?
Bilmem. Sürpriz.
Yok kavga çıktı ya onu.
Wow.
Bakalım.
Biz de ilk bir hafta yaşıyoruz sürprizleri, ondan sonra yok.
Deme deme, sonra başına kalkılıyor. Ne oldu, başıma mı kalkıyor?
Doğru söylüyor. Öyle dedi zaten. Başıma mı kalkıyorsun dedi zaten.
Mehtap gelmiş mi ya Eser?
Bir onu demedi.
Bir şey diyeyim mi sana? Hatırlıyor musun? Sen ilk bu sözü kullandığında ya ama hayat açıklama gereğinde bulunmuştu. Ya hayatım işte sabotaj ediliyordu, yapmaktan vazgeçtim.
Evet.
Şimdi iyiliği yüzüme vuruyorsun.
Başına gelmedik kalmadı. Ne oluyor?
Aa geliyor, hadi gidelim biz içeri. Bu ne sesi?
Bu ne abi? Asker gibi.
Kim bu ya?
Ne oldu ya? O nasıl bir geliş?
Ya siz öyle geliyorsunuz. Siz öyle geliyorsunuz işte.
Ben lavaboya gidiyorum.
Bunlar evlenip çıkmadı mı? Bunları evlendirme amacı çıkarmak değil miydi?
Ne yapıyorsun?
Hoş bulduk.
Öyle bir şey, saçma bir şey söyledim.
Eser evi bastı.
Evet, bastım. Bunları hadi postalayın.
Kime?
Bunları evlendirdiniz. Çocuklar da yapmışlar. 3 saatte.
Götüreceğiz kanka.
Eser hadi.
Onlar bile evlendi be Eser.
Ha.
Hadi artık.
Bak.
Oh wow. Bu bizim için mi?
Evet.
Really? Bu Melis... <laughs> Oh, you did this? Bunun için mi patladı gözünde balon?
Evet. Acıdı.
Oh, iyi misin bakayım? Easy.
Kızarmış mı?
No. Kızarmış da it's okay. Yeah.
Al bir sürü tatlı var. Seninle konuşmam lazım da o yüzden.
Oh my God.
<laughs> Evet.
Benimle konuşman lazım.
İlk önce yumuşatayım dedim.
Tatlı tatlı. Alright. Nice.
Otur.
Ellerine sağlık. Buraya mı oturayım?
Hepsini ben yapmadım. Birazını ben yaptım.
<laughs>
<laughs> Bisküvileri ben yapmadım tabii. Evet.
Wow.
O da soda ve su.
Wow, ne yiyeceğimi şaşırdım şu an Cansel.
İstediğini ye, sen tatlı seviyorsun ya.
Hepsinden tatacağım. Bunu sevmiyorum. Ama bu ne?
O kurudu, al bundan.
Kurudu.
Yani seni erken bekliyordum, o soğudu bayağı.
Aa.
O yüzden.
Hepsini tadacağım.
Gerçekten.
Evet. Önce bu.
Ne yapıyorsun? İyi misin?
Sen ne yaptın?
İyiyim ben.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.